Test seksen yedi soru beşe bakıyoruz arkadaşlar. A B C D dikdörtgen, E D B açısı A D açısının iki katı, A E iki santim, D E uzunluğu altı santim, E B bölü D B oranı soruyor. Şimdi arkadaşlar şuradan iki birim kadar uzatıp <clears throat> bir K noktası alsak. Şimdi burada D K'yı birleştirdiğimiz zaman iki birim uzattığımız için arkadaşlar yükseklik tabanı ikiye böldüğü için burası açıortay olacaktır. Alfa. Dolayısıyla D E uzunluğu altı ise A D uzunluğu da altı gelecektir. Aynı zamanda bakın D K B üçgeninde D K B üçgeninde D E uzunluğu arkadaşlar bakın D E uzunluğu dış açıortay, iç açıortay olur. Yani iki alfa iki alfa. Dolayısıyla altının dörde oranı yani üç bölü iki D B'nin B E oranı. Bizden ise E B bölü D B istedi arkadaşlar. Cevap iki bölü üç gelecek.